Merhaba arkadaşlar. Ben Dark Gamers TR'den Batuhan ve bugün sizlerle beraber Transformice PvP Server oynuyoruz'un 2 miydi? 3 müydü? 2 miydi? 3 müydü? 2 miydi? 3 müydü? 2 miydi? 3 müydü? Her neyse işte arkadaşlar, siz anladınız. Yeni bölümüne hoş geldiniz diyelim. <laughs> Yani bölüm hatırlamayınca öyle demek geliyor arkadaşlar şimdi, kusura bakmayın. Ben gireyim ilk önce de. <laughs> Troll olsun. Evet. Evet arkadaşlar. Pek şey değil zaten. Arkadaşlar yani bu bölüm pek fazla bir şey yapmayacağız. Bir şey sorayım da şimdi. Arkadaşlar bir TFM denilen şey bilmeyenlerimiz. Söyleyeyim de arkadaşlar zaten az sonra bir iki tane map yaparız. Arkadaşlar ben burada videoyu durdurayım arkadaşlar. Çünkü o benden kanalın linkini istedi. Bir kanalın linkini verip geliyorum. Evet arkadaşlar, verdim ve şimdi yeniden geldim hemen. Arkadaşlar özelden yazar artık. Harita editörüne gidelim. Şimdi arkadaşlar ne olsun? Şöyle. Arkadaşlar sizler pek göremeyeceksiniz ama görebileceğiniz büyüklükte. Evet, şöyle bir yapayım. Dur. Çok büyük oldu. Şu şekilde arkadaşlar harita editörünün büyüklüğünde yaparsak belki daha iyi olabilir. Evet, güzel oldu bu. Bu değil de. Şöyle güzel oldu diyelim. Şimdi arkadaşlar bunu 50-50'lik, 50-50'lik ve 50-50'lik yapalım hepsine. 50'ye doğru, 100'e 100'lüktü galiba. Evet, 100'e 100'lüktü arkadaşlar. 100'e 100'lük, 100'e 100'lük, 100'e 100'lük, 100'e 100'lük. Ya yüzlük ya. Evet, şimdi acaba bunu 45 derece yapıyoruz. Bunu da 45 derece yapıyoruz. Bu arada arkadaşlar işte oruç tutmaya başlandı.
Haberiniz olsun. Gerçi haberiniz olsun biraz mantıksız oldu ama olsun. Şu şekilde düz çizgilerle. Evet arkadaşlar. Sen nereye koyalım? Buraya bunu koyalım. Fare deliğimizi buraya koyalım. Zaten öyle oluyor zaten. Fare deliğinin koyulduğu yerde başlanıyor arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar bakın, herhangi bir şaman objesi almadan arkadaşlar bunu raging yapacağım. Herhangi bir şaman objesi olmadan. Evet. Hadi. Ya olmadı. Arkadaşlar kendi yaptığınız mı böyle geçemiyorsunuz ya. Troll oluyor. Valla çok fena şekilde arkadaşlar troll oluyor. Mantık aslında arkadaşlar şu köşelere değiyorsunuz. Bu zaten sizi havaya kaldırıyor. Zıplıyorsunuz. Yaptığınız şeyin köşesine geliyorsunuz. Hadi. Hadi. Ya abi gene aynı şey oldu. Bu sefer yapacağım. Zaten saniyeler kaldı arkadaşlar. Firuz'cum işim var. Kardeşim çağırıyordu arkadaşlar. Şu şekil. Anam. Ya git. Firuze işim var. Anam. Ana arkadaşlar ben tekniği buldum yalnız. Aha. Geçtim. Şaman objesi kullandım ama olsun geçtim. Haritaya aktar diyelim. 3065. Bir dakika arkadaşlar. Şunu hemen bir şuraya not alayım. 3060. Bu arada arkadaşlar ya server'a benim videomdan eğer gelirseniz beni Batuhan geçer demeyi unutmayın. Batuhan derken işte Batuhan şeyler, başka Batuhanlar da var serverda. Ben YouTube'dan geldim, Batuhan getirdi beni derseniz eğer anlarlar zaten. Arkadaşlar bir dakika bekleyin, kardeşim çağırdı da. Kardeşim arkadaşlar bir bakayım. Gerçi video kaç dakika olmuş? Bakayım. Zaten arkadaşlar video 6 dakika olmuş. Yani yeterli herhalde. Bugünlük arkadaşlar, bugünlük demeyeyim de bu seferlik bu video tamam. Zaten bugün 5 video falan çekerim daha. Az videomuz var daha arkadaşlar. 12 video falan daha yükledik. Az. Millet 400 video, 300 video yüklüyor. Neyse işte arkadaşlar. Bir sonraki arkadaşlar videomda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın. Görüşürüz.